Merhabalar. Bugün size Ryan Murphy'nin iki tane dizisini önermek istiyorum. Benim çok severek izlediğim iki dizi bunlar ve etrafımdaki insanlara da çok fazla önerdiğim diziler aslında. Zaten bence Ryan Murphy atmosfer yaratmada gerçekten çok başarılı. Yani renkleri ayarlamada, müzikleri yerleştirmede, tek tek sahnelerin böyle geçişlerini ayarlamada çok başarılı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Seçtiği konuları işleyiş tarzını da çok seviyorum. Estetik anlayışını çok seviyorum. O yüzden genelde yaptığı dizileri ve filmleri de izlemeyi seviyorum. Çünkü hem eğlenceli hem de hafif ciddi konuları da ele alan diziler yaptığını düşünüyorum. Ve bunların ikisini çok iyi harmanladığını düşünüyorum. Yani hem insanları eğlendirip hem de bir yandan bazı böyle kıyıda köşede kalmış e, toplulukların haklarını arayışlarını anlatabildiğini ve bunu yaparken de böyle çok fazla sululuğa girmemesini açıkçası çok seviyorum. O yüzden de yaptığı yapımları, yaptığı işleri genelde beğeniyorum. En son bir tane film çıkardı. Onu henüz izleyemedim. O da Netflix'te var yine. American Horror Story'yi yapmıştı Ryan Murphy. Korku türünü çok sevmememe rağmen çok severek izledim. beşinci altıncı sezondan sonra birazcık bozmaya başladı bence. O yüzden bıraktım ama yani korku dizilerini, korku filmlerini sevmememe rağmen bana böyle bir diziyi sevdirdiği için bile başarılı olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben korku filmlerini, korku dizilerini sevmiyorum ama sırf o yarattığı atmosfer, yarattığı karakterler, yazdığı diyaloglar, bunlar yüzünden bu diziyi açıkçası çok sevdim. Önermek istediğim dizilerin ikisi de L G B T plus bireyler içeriyor. Ryan Murphy de kendisi de zaten e, gay. O yüzden bu konulara da e, değiniyor ve bence çok da iyi yapıyor. Birinci dizimiz The Assassination of Gianni Versace. Şimdi Versace'yi zaten hepimiz biliyoruzdur. Büyük moda tasarımcısı. İşte seksenlerde doksanlarda böyle çok ünlü tasarımları olan, hala daha markası devam eden bir adam. Bu dizide de Ryan Murphy, Gianni Versace'nin ani ve şok edici cinayetini ele alıyor. Bu cinayeti Andrew Cunanan diye bir adam işliyor. Andrew Cunanan karakterini de Darren Criss oynuyor ve bence gerçekten çok iyi bir iş çıkarıyor. Kendisini ben araştırdım. Aslında gay biri değil ama gay bir karakteri oynuyor ve bence mükemmel oynuyor. Yani izlediğiniz zaman hani diyorsunuz ki ya bir de Ryan Murphy böyle genelde gay cast ya da işte transseksüel cast falan oluşturmaya çalışıyor. Bu konuları ele aldığı dizilerde özellikle ya da filmlerde. Ve o yüzden ben ilk başta izlerken dedim ki bu, bu adam kesinlikle gay ama değil ve hani mükemmel oynuyor gerçekten. O yüzden sırf onun oyunculuk performansından dolayı bile izlenir bence bu dizi. Bu tabii gerçek bir hikaye ve çok ani gelişen bir cinayet, Versace'nin öldürülmesi. Bu aniliği Ryan Murphy bize de vermeyi başarıyor. Zaten dizi bununla açılıyor ve açılış sahnesi gerçekten çok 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 etkileyici. Bununla açıyor diziyi ve sonrasında yavaş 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 bu cinayetin neden ve nasıl işlendiğiyle alakalı bize kesitler vermeye başlıyor. Yani en son olaydan en baş olaya kadar gidiyor diyebiliriz. Ve bu sayede de biz Cunanan'ın Yani Andrew'un psikolojisini çok daha iyi anlama şansına sahip oluyoruz. Geriye doğru gittiği için ha bu adam nasıl bu hale geldi, bunu e, çok iyi bir şekilde anlayabildiğimizi düşünüyorum. Bir de bu katil Andrew psikolojik olarak zaten bayağı zorlu süreçlerden geçiyor kendisi de. Ve e, onun psikolojisi, onun hırsları, kıskançlığı, e, kendisini kabul ettirme isteği, ait olma isteği ama bir türlü olamaması, biri tarafından sevilmek istenmesi e, filan gerçekten dizide çok iyi veriliyor bence. Ve böyle hani kendisine kurduğu bir dünya var. Ve bu dünyaya kendisi çok inanıyor. Kendisini çok daha farklı konumlandırıyor aslında ama o konumda değil asla. Ve bence gerçekten bu dizide bize çok iyi yansıtılıyor. Yani o kadar iyi yansıtılıyor ki hatta bir seri katil izliyorsunuz dizide. Ama sizi böyle o seri katille empati kurduracak derecede iyi bir şekilde açıklıyor bu karakteri. Çok karmaşık bir karakter. Yani tam seri katil olduğu için okey, bu bir seri katil, insanları öldürüyor ve kötü birisi diye kafanızda bir düşünce oluşmuyor. Yani siz gerçekten bu katille empati kurabilecek seviyeye geliyorsunuz. Çünkü psikolojisini gerçekten çok iyi veriyor. Çünkü Cunanan'ın bu sevmek ve sevilmek istemesi, bunu bir türlü yapamaması dış etkenler sebebiyle ya da kendi yetiştirilmesinin getirdiği psikolojik sebepler dolayısıyla ya da sosyal sebepler dolayısıyla bir türlü bunu gerçekleştirememesi sizi üzüyor. Bir şekilde onu anlamaya itiyor aslında. Burada tabii ki hani e, cinayetleri işlemesinde haklıdır falan gibi bir e, çıkarıma varmıyorum ama yani o insanın psikolojisini anlamayı ve aslında herkesin bu süreçlerden geçtikten sonra böyle bir şey yapabilme kapasitesi olduğunu anlayabiliyorsunuz. Herkes bunu yaşayabilir diye düşünüyorsunuz. Bir de açıkçası onun bu kendini e, sevdirme ve kabul ettirme isteği zaman zaman herkeste oluşabilen bir şey aslında. Yani insanlar olarak biz zaten hani sevilmek ve sevmek her zaman istiyoruz. Bize kıymet verilsin istiyoruz. Kendimizi e, iyi yerlerde görmek istiyoruz. Onun bunu bir türlü başaramaması ve kendisine böyle bir hayal dünyası yaratmış olması insana dokunuyor diyebilirim. Cunan'ın karakteri çok saf ve sakin, gerçekten çok iyi bir insan gibi görünüyor aslında. Ama bir o kadar da e, damarına basıldığı zaman çok cani ve soğukkanlı bir insana dönüşüyor. O yüzden yani e, bu zıt karakterleri bir kişide toplanmış olarak görmek gerçekten e, bence çok etkileyici. Burada Darren Criss'e bağlamak gerekiyor bunu. Çünkü Yani bu iki karakteri hem o kadar saf ve temiz kalpli ve böyle hani e, kurban gibi görülüp hem de e, böyle çok zor bir durumda kaldığında ya da birileri e, onun istemediği şekillerde davrandığında bu kadar cani bir insana dönüşebiliyor olması sizi böyle çok etkiliyor. Bir de şöyle bir noktası da var dizinin. Şimdi Ryan Murphy gay, Versace gay, Andrew Cunanan da gay. Bu yüzden dizi aslında o doksanlardaki L G B T plus bireylerin yaşadıkları zorlukları da ele alıyor. Dizide bunun yanında başka gay karakterler de var zaten. O dönemlerde nasıl bir homofobi vardı? Bu insanlar ne tür şekillerde var olmaya çalışıyorlardı? Bunların hepsini görebiliyorsunuz. The Assassination of Gianni Versace diye geçiyor ama aslında dizi Versace'den çok Andrew Cunanan'a odaklanıyor. Şu ana kadar anlattığım şeylerden de zaten anlamış olabilirsiniz. Ama bence bu hiç problem değil. Çünkü zaten Versace ile alakalı bir şey izlemek gibi bir niyetim yoktu benim diziyi açtığımda. Yani e, seri katille alakalı bir dizi olduğunu biliyordum. Bazıları şöyle eleştiriler getirmiş mesela, Versace ile alakalı bir dizi olmalıydı, daha çok değinilmeliydi onun hayatına, daha çok değinilmeliydi diyorlar ama bence dizinin amacı zaten o değil. Dizinin amacı o dönemlerde gay topluluğun yaşadıkları ve bir insanın nasıl seri katile dönüştüğü anlatılıyor. Yani burada aslında önemli olan Versace'nin öldürülmüş olması değil. Bu insanın bu psikolojiye gelip bir moda ikonunu öldürmesi. Yani Versace'yi öldürmeseydi belki başka bir moda ikonunu öldürecekti. Burada önemli olan zaten Versace'nin yaşadıkları değil, Andrew Cunanan'ın yaşadıkları. O yüzden ben burada bir problem görmüyorum. Ama Versace ile ilgili bir dizi izlemek istiyorum diye girerseniz e, hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Yani onu söylemek istiyorum. Bu dizinin görsel olarak da çok müthiş bir dizi olduğunu da söylemek istiyorum aynı zamanda. Yani o doksanlar ruhunu, işte o renkleri, doksanlar modasını, insanların saç stillerini, aksesuar stillerini çok güzel resmettiklerini düşünüyorum. Yani dönem dizisi olarak baktığınızda da bence başarılı bir dizi. Müzikleri de çok iyi bir dizi bence. Yani dizi bittikten sonra soundtracklerini böyle tekrar tekrar dinlemek isteyeceğinize eminim. Çok güzel şarkılar seçilmiş ve hani o şarkılar o sahneleri çok güzel yedirilmiş bence. Bir de Emmy ödülü de var. En iyi mini dizi dalında ödülü var. Bir mini dizide en iyi aktör dalında ödülü var. Ve mini dizi dalında en iyi yönetmen ödülü de var. O yüzden bence mutlaka bir şans vermelisiniz. Şimdi ikinci dizimiz de yine Ryan Murphy'den geliyor ve yine L G B T topluluğuyla alakalı ve yine doksanlarda geçen bir dizi. Bu dizimizin adı da Pose. Bu dizi Türkiye'de neden bu kadar underrated kaldı? Neden kimse bu diziden <laughs> bahsetmiyor? Gerçekten bilmiyorum. Ama bence çok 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 başarılı bir dizi. Şimdi bu diziyi e, sever miyim, sevmez miyim diye düşünüyorsanız bence ilk başta gidip Paris is Burning diye bir film var. Onu bir izleyin.
Bir bakın, drag e, balolarından, oradaki atmosferden, oradaki insanlardan hoşlanıyor musunuz? Bahsettiği konular size çekici geliyor mu? Buna bir bakabilirsiniz isterseniz. Eğer çekici geliyorsa ve onu sevdiyseniz, Paris is Burning filmini sevdiyseniz bunu da seveceğinize ben eminim. Bu dizide de yine Ryan Murphy estetiğinin kendisini gösterdiğini görüyoruz. Renkleriyle, müzikleriyle, karakterlerin arasındaki diyaloglarla her şey ben bir Ryan Murphy dizisiyim diye bağırıyor. Konusuna gelecek olursak New York'ta geçiyor. Afrikalı, Amerikalı ve Latin kökenli transseksüel, drag ve gay insanların yaşamlarını ele alıyor. Bu insanlar normalde tabii ki çok zorluk yaşıyorlar. doksanlardayız, New York'tayız, işte Amerikan rüyasının böyle pompalandığı, beyaz Amerikalıların çok daha kolay hayatlar yaşayabildiği bir dönemden bahsediyoruz sonuçta. Bu insanlar bu yüzden normal hayatlarında çok zorluklar yaşıyorlar ama tamamen kendileri olarak eğlenebildikleri drag baloları düzenliyorlar. Burada da işte giyinip, süslenip, kıyafetler giyip, dans edip yarışmalar düzenliyorlar ve bu yarışmalardan da ödüller alıyorlar. Kendi aralarında kurdukları house dedikleri gruplar var. İşte bu house'lara isim de veriyorlar ve e, bu house'larla bir grup olarak bir koreografi oluşturup kendi kıyafetlerini tasarlayıp giyinip yarışmalara katılıyorlar. Tamamen kendileri olabildikleri bir alt kültür oluşturduklarını görüyoruz. Şimdi burada dizinin politik olarak da bahsettiği şeylere değinmek istiyorum. Dediğim gibi Amerikan rüyasının pompalandığı bir dönemden geçiyoruz. Beyaz Amerikalıların çok daha başarılı oldukları bir dönemden geçiyoruz ve böyle bir toplum içerisinde hem gayseniz hem de siyahsanız ya da transseksüelseniz ya da herhangi bir L G B T plus bireyseniz ve üstüne bir de siyahsanız bittiniz <laughs> diyebiliriz. Yani e, toplum tamamen zaten sizi görmezden geliyor. Cinayetler işlense de, size türlü türlü e, zorbalıklar yapılsa da, işte belli başlı yerlere, mekanlara alınmasanız da bunun size mübah olduğu ve bunu kabullenmeniz gerektiği düşünülen bir dönem. Buradan dizinin varmaya çalıştığı sonuç bence şu: Amerikan rüyasının diye bahsedilen o büyük e, rüyada siyahlara yer yok, L G B T plus bireylere yer yok. Beyazsanız, erkekseniz ve heteroseksüelseniz e, bu dünya sizin için yaratılmış bir dünya, bir rüya. Ama eğer alt kültürlerden geliyorsanız, siyahsanız, L G B T plus bireyseniz o zaman burada size yer yok. Böyle bir ortam var ve bu ortamda Amerikan rüyasını yakalayan beyaz insanların da aslında bu rüyayı istedikleri ve hayal ettikleri şekilde yaşayamadıklarını görüyoruz. Yani aslında Amerikan rüyasının ne kadar sahte olduğunun da altını çizdiğini düşünüyorum dizinin. Bununla birlikte dizi AIDS hastalığına da değiniyor. O dönemlerde çünkü çok fazla böyle ayyuka çıktığı bir dönem.
Ve bu hastalığı durdurmak için herhangi bir çaba da yok. Yani ne devletler tarafından ne sağlık kuruluşları tarafından e, herhangi bir çaba yok bu hastalığı durdurmak için. Çünkü neden? L G B T plus bireyler zaten toplum içerisinde istenmiyor. Okey, yani ölsünler, e, sıkıntı yok gibi düşünüldüğü için ve statüskoya da tabii ki uymadıkları için, marjinal sayıldıkları için böyle AIDS hastalığını durduralım, bu insanlara yardım edelim gibi bir çaba yok. Bu çabasızlığa ve bu görmezden gelmeye de dizinin çok iyi değindiğini düşünüyorum. Hem bu hastalık yüzünden hem de bu mücadele yüzünden böyle çok dramatik sahnelerin de olduğunu görüyorsunuz. Ama çok eğlenceli sahneler de var. Yani bu dizi bence eğlence ve drama tonunu çok iyi tutturan dizilerden birisi. Hani böyle kahkahalarla güldüğünüz sahneler olmuyor tabii ki. Ama o drag balolarının gerçekleştiği sahnelerde o kadar çok eğleniyorsunuz ki o sırada aslında siz de bu mücadelenin ve o insanların yaşadıkları zorlukları bir süreliğine unutuyorsunuz. Tıpkı onlar gibi. Ama sonrasında gerçek hayata dönüldüğünde, sabah olduğunda görüyorsunuz ki problemler devam ediyor ve mücadele edecek çok şey var yine o insanlar için. Yani size bunu çok iyi veriyor bence. Hem eğlendiriyor hem sonrasında üzdüğü sahneler de oluyor. Bu dramatik sahneleri dizi size şu şekilde vermiyor. İşte bakın L G B T plus üyelerin, transseksüellerin yaşadıkları zorluklar, çektikleri çileler gibi bir tonda vermiyor size bunları. Size bunları şu şekilde veriyor. Bu insanlar güçlüler, mücadele etmek zorundalar ama bununla başa çıkma yolları gel- geliştirmişler kendilerince ve bununla savaşıyorlar. Yani siz o mücadeleci ruhu hissedebiliyorsunuz. Bu dramatik sahneleri size bu güçlü kar- karakterlerle ve onların toplum karşısındaki sağlam duruşlarıyla veriyor diyebiliriz. Bu da benim çok hoşuma giden şeylerden biri olmuştu. Yani sulu bir şekilde bakın ne kadar zorluklar çektik biz falan gibi vermiyor bunu. Yani size biz güçlüyüz, buradayız, bu toplum bizi kabul etmese de buradayız, savaşacağız ve e, başarılı da olacağız ve haklarımızı da alacağız e, şeklinde düşünen güçlü karakterlerle veriyor bu mücadeleyi ve bu dramatik atmosferi. Bu mücadelelerden birisini mesela Blanca'nın kuaför açmak istemesinde görüyoruz. Blanca bir kuaför açmak istiyor, bir kadın kuaför açmak istiyor kendisi için. Bunun için çok büyük paralar biriktiriyor. Bir sürü zorlu e, olaydan sonra parasını denkleştirip bir kuaför açacak. Gel gör ki heteroseksüelliği normalize etmiş olan toplum tabii ki de Blanca'nın kuaför açması hakkında iyi düşüncelere sahip değil. Bu yüzden çeşitli zorluklarla Blanca'nın bu kuaförü açmasını engellemeye çalışıyorlar. Ve bu noktada ben şunu düşündüm. Yani bu insanlar görünür olduklarında bu insanlara kızıyorsunuz.
Çünkü kuaför açtığında görünür olacak. Yani transseksüel bir kadın gelip orada bir kadın kuaförü açacak, müşterileri olacak, para kazanacak. Yani nedir? Toplumun içerisine karışacak. Şimdi bunu istemiyorsunuz. Bu yüzden bu insanları marjinalleştirip hayır siz kuaför açamazsınız, para kazanamazsınız, bizim içimize dahil olamazsınız diyorsunuz. Sonra bu insanların tek çaresi, tek iş alanı seks işçiliği olduğu zaman da bu sefer de seks işçisi oldukları için bu insanları başkalaştırıyorsunuz. Yani gerçekten sinir bozucu bir durum ortaya çıkıyor böyle olduğunda. Dizide bu durumu izlerken, yani Blanca'nın kuaför açmak isteyip de açmasının sürekli bir şekilde engellenmeye çalışılmasını izlediğimde direkt bunu düşündüm. Yani siz bu insanların ne yapmasını istiyorsunuz? Toplum tarafından normal kabul edilmiş bir iş yapmak istediklerinde de önlerini kesiyorsunuz. Seks işçiliği yaptıklarında da hem bu insanları bir sürü hastalığın pençesine bırakıyorsunuz. Bu hastalıktan kurtulmaları için de hiçbir şey yapılmıyor. Yani bu insanları tamamen çaresiz, görünmez, kendi seslerini duyuramayan, kendi başlarına var olamayan insanlar olarak ölmelerini istiyorsunuz, yok olmalarını istiyorsunuz. Yani bu gerçekten sinir bozucu bir hal alıyor dizide de. Ama gerçek hayatta bu şekilde olduğu için, yani bu şekilde şeylere hala daha Türkiye'de de zaten kendimiz de şahit olduğumuz için şaşırmıyoruz ama sinirleniyoruz yani. Dizide verilen bir diğer güçlü mesaj da şu: aidiyet duygusunu hissettiğin yer aslında senin ailendir. Yani kan bağı olabilir bazı insanlarla aranda ama seni sen olduğun gibi kabul etmiyor olabilirler ve sen o aileye ait hissetmiyor olabilirsin. Bunu birçok kişinin yaşadığını düşünüyorum. Hani bunu yaşamak için illaki L G B T plus bir birey olmanıza gerek yok. Yani e, ben farklı siyasi görüşlerim yüzünden, farklı dini görüşlerim yüzünden de aramda kan bağı olan insanlar tarafından kabul edilmeyebilir. Benim ait hissettiğim bir yer olmayabilir benim ailem. Ama istersem ben e, kendimi ait hissettiğim, kendimi daha mutlu hissettiğim ve beni kabul eden, beni olduğum gibi kabul eden başka insanlar bulup onları benim ailem yapabilirim. Bu mesajı da çok iyi verdiğini düşünüyorum. Ben buna zaten çok katılıyorum. Yani illaki aranda kan bağı olduğu için bu insanları ailem diye kabul edip onların istediği şekilde hayatını değiştirmene gerek yok bence. Seni sen olduğun için kabul eden başka insanlar bulup kendine gerçek bir aile oluşturabilirsin bence. Aranda kan bağı olan insanlardan çok daha değerli bir yere koyabilirsin bu insanları. Kendi ailen olarak seçtiğin insanları. Bu diziyle alakalı diğer e, hoşlandığım şey ise kastın yarısının gerçekten transseksüel olması. Dizide Billy Porter, Pose'da oynadığı bu rolle bir drama dizisinde en iyi erkek oyuncu Emmy ödülünün sahibi oldu iki bin on dokuzda. Ve gelin görün ki Billy Porter bu ödülü alan ilk siyahi ve kendisini gay olarak açıklamış erkek. Yani iki bin on dokuz olmuş ve bu ödülü ilk defa siyahi ve gay bir insana veriyorsunuz.
Yani bu da Emmy'nin <laughs> ayıplarından biri ama bu ödül törenlerinin zaten e, bu tarz şeyleri çok fazla var. O yüzden değinmeden geçelim. Kısacası Pose'da, The Assassination of Gianni Versace'de çok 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 iyi diziler bence. Ryan Murphy'nin çıkardığı en iyi işlerden, yani American Horror Story'den bile iyi olduğunu söylüyorum. Benim için öyle çünkü korku dizilerini, korku filmlerini izlemektense bu tarz böyle işte siyasi, politik, böyle azınlıkları ele alan şeyler izlemeyi daha çok sevdiğimden dolayı benim için bunlar Ryan Murphy'nin yaptığı işler arasında daha üst noktalılar. Bu dizileri mutlaka izlemenizi öneriyorum. Hem bir farkındalık yaratması açısından hem de keyifli bir atmosferin içine girmek açısından bence çok kaliteli işler olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.